Arkadaşlar selam. Selam arkadaşlar, bence bugün sabah arkadaşlar, bugünkü videoda kameralara yakalanmış slime cat videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de YouTube'da kanalıma abone olmayı unutmayın. 251 aboneyiz arkadaşlar, 251. Yani arkadaşlar, yani 260, yani 300 falan abone olalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu video tam tamına 15 like bekliyorum arkadaşlar. Bu video eğer 15 like gelirse arkadaşlar, bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bu videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öyle yani arkadaşlar. Şimdi o zaman videomuza hemen geçelim mi? Geçelim mi? Geçelim mi? Geçelim mi? Geçelim mi? Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Geçtim. Şimdi slime cat kameralara kalmış görüntüsünü hemen gösteriyorum arkadaşlar. Burada kameralara kalmış slime cat arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar. Slime cat. Oha arkadaşlar, slime cat geliyor. Oha arkadaşlar, slime cat geliyor arkadaşlar. Oha. Oha arkadaşlar, slime cat geliyor. Oha arkadaşlar. Oha. Kapıyorum arkadaşlar. Bay bay.